Hocam bunu nerede buldunuz? Muazzam. Şahit, şahit olmak çok güzel.
Masanın gölgesi buradan parlıyor.
Islak mendil vereyim mi?
Erime yapıları bunlar. Yani o kadar büyük ki bu sürtünmenin etkisiyle e, erimeye başlıyor ve dünyaya düşüyor. Tamam.
Teşekkür ederiz. Ama çok ilginç.
Evet.
Hocam hiç kaldırılmıyor. Çok ağır. Neyin analizini yapıyor?
Bakayım oranları ne kadar çıkacak.
Bir dakika, bir, bir dakika.
Mineral oranlarını mı?
İçindeki metal oranı.
Sonucun fotoğrafını çek.
Demir yüzde yetmiş, nikel yüzde beş nokta otuz sekiz, kobalt sıfır nokta otuz dört, baryum sıfır nokta on dokuz, mangan sıfır nokta sıfır dört, krom yine sıfır nokta sıfır dört. Bu meteorun dış yüzeyi gördüğünüz gibi e, atmosfere girdiğinde yüksek ısının da etkisiyle bir erime yapısı göstermiş. Şu gördüğünüz meteorları tanımanın en kolay yollarından bir tanesi bunun dış yüzeyinde meydana gelen erime yapıları. Bu meteorumuzun e, gördüğünüz gibi tamamen metal bir demir parçasından hiçbir farkı yok. Ve şu kısımlar kesilmiş, parlatılmış yüzeyler. Bunun, bu analizlerin anlamı şu: bu taş tamamen yerin iç yapısıyla, çekirdeğiyle, çekirdeğine ait bir malzeme. Şimdi X R F ile yeniden bir kimyasal analizini yapıyoruz. Burada anoksit değerlerimizi, metallerin oranlarını cihazımız bize okuyor. Şu anda bakıyoruz. yüzde altmış sekiz nokta altmış sekiz demir, yüzde beş nokta on bir nikel, yüzde sıfır nokta otuz beş kobalt, sıfır nokta sıfır beş mangan, krom sıfır nokta sıfır üç, rubidyum sıfır nokta sıfır bir şeklinde bir kimyasal analiz sonucu var. Bu meteorit demir nikel alaşımlı bir meteorit. Bunların içerisinde özellikle ağır metallerin, kıymetli metallerin bol olabileceği bir bölgeye ait bir parça. Bu örnekte yüzde altmış dokuz civarında demirden yüzde beş ile yedi arasında nikel içeriği, aynı zamanda krom, kobalt içeriğine de sahip. Bunlar gerçekten kıymetli bir meteorit. Neden kıymetli meteorit? Çünkü yerin iç yapısını bize, iç yapısıyla ilgili önemli bilgiler ve datalar sağlıyor. Sert bir malzeme.
Gördüğünüz gibi çok tok bir ses çıkarıyor. Bunun yarısı M T A Ankara'daki Doğa Tarihi Müzesi'nde saklanıyor. Yine bir benzerini Viyana Müzesi'nde görmüştüm. Dünyada ender görülen meteoritlerden bir tanesi. Bu açıdan oldukça kıymetli bir e, meteorit. Bunun e, dayanımlı, oldukça sıkı ve çok ağır. Şu malzeme on sekiz kilogram ağırlığında. Hali hazırda bu meteoritin mineralojik ve jeokimyasal özelliklerini ortaya koymak ve bunu uluslararası dergilerde yayınlamak adına çalışmalarımız halen devam etmektedir. Mars ile Jüpiter arasında bir asteroid kuşağı dediğimiz bir kuşak var. Gördüğünüz gibi bir asteroid kuşağı. Asteroid de on metreden çok daha büyük, binlerce metre çapında büyük kaya kütlelerine veya meteoritlere biz asteroid diyoruz. Bir şekilde birbiriyle çarpışmasının etkisiyle olabilir veya başka bir çekim kuvvetinin etkisiyle bir şekilde yerin yörüngesine giriyor ve dünyaya bir şekilde ulaşıyor. Önümüzdeki dönemde bu asteroid kuşağı uzay madenciliği dediğimiz bir olguyu ortaya çıkaracak. Şurada gördüğünüz e, örnek bir cevher. Nikel açısından önemli bir cevher. Demir açısından yine keza önemli bir cevher. Nikelin işletme tenörü yüzde birin altında ama bizim örneğimizde yüzde yedi civarında nikel var. Ekonomik açıdan işletilebilecek özelliklere sahip. Bu kuşak sadece nikel açısından değil, kıymetli metaller altın olabilir, gümüş olabilir, platinyum olabilir. Pek çok metal açısından çok daha önemli bir kuşak haline gelecek. Uzay madenciliği, uzay teknolojinin geliştirilmesi ülkemiz adına çok önemli bir gelişme olacaktır. Son günlerde bize en çok getirilen örneklerden birisi, daha önce söylediğim gibi ferrokrom, bizim Elazığ çevresinde krom tesislerine ait, fabrikaya ait curuflar. Bunlar mıknatıs oldukça çekebilen, çünkü içerisinde demir miktarı yüksek. Bir diğeri ise gördüğünüz gibi siyah renkli, meteorite oldukça benziyor ama bunlar da meteorit değil. Bunlar da yine demir çok az çekiyor. Bunların yapıları meteorit yapısına çok benziyor. Ancak bunlar eski madenciliğe ait e, kalıntılar, curuflar.